Bir zamanlar bir kız varmış. Ve o kadar güzel ve uzun saçları vardı ki, onu gören herkes gözlerini alamadı. İplikler çok hafifti, sadece altındı. Bu nedenle ona Goldilocks adını verdiler. Tüm güzelliğine rağmen çok yaramaz bir küçük kızdı. Annem her zaman ona bahçede yürümesine izin verirdi ama evlerinin arkasındaki ormana girmemesini emrederdi. Goldilocks o ormanda ne olduğunu bilmekle çok ilgileniyordu. Ve böylece anne görmezken bir şekilde evi ormanın içine bıraktı. Kız ormanda uzun süre yürüdü. Ya bir dut bulur, sonra güzel bir çiçeğe bakar, sonra kuşların nasıl şarkı söylediğini dinler. Böylece ormanda kayboldu. Ve aniden bir açıklıkta alışılmadık bir ev gördü. Goldilocks sessizce ona yaklaştı. Etrafta dolaştım ama kimseyi görmedim. Kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. Sonra daha sert vurdu ve kapı kendi kendine açıldı. Goldilocks dikkatlice içeri girdi. O evde üç ayı yaşıyordu. Bir ayı babaydı, büyük ve tüylü. Diğeri ise anne ayıydı. Daha küçüktü. Üçüncüsü küçük bir ayıydı. Ayılar ormanda yürüyüşe çıktıkları için evde değildiler. Kız odaya girdi ve masanın üzerinde üç kase yulaf lapası gördü. İlk kase, en büyüğü baba ayıydı. Daha küçük olan ikinci kase anne ayı, üçüncüsü, en küçüğü ayı yavrusuydu. Her kasenin yanına bir kaşık koyun, büyük, orta ve küçük. Goldilocks o kadar acıkmıştı ki önce büyük bir kaseden yemek istedi. En büyük kaşığı aldı, yulaf lapasını aldı, tadına baktı ama yulaf lapası çok sıcaktı. Sonra orta boy bir kaşık aldı, yulaf lapasını aldı, tadı ama yulaf lapası çok soğuktu. Sonunda küçük bir kaşık alıp küçük kaseden yulaf lapasını tattı. Bu yulaf lapası ne sıcak ne de soğuktu, doğru. Ve Goldilocks küçük kasedeki bütün yulaf lapasını yedi. Yemek yedikten sonra kız oturmak istedi ve sobanın yanında üç sandalye gördü. Biri büyük, diğeri daha küçük ve üçüncüsü, çok küçük, kırmızı bir yastıkla. Önce en büyük sandalyeye tırmanmaya çalıştı ama yapamadı. Sonra kız orta koltuğa oturmaya çalıştı ama çok zor ve rahatsız oldu. Sonunda en küçük sandalyeye oturdu ve bu onun için tam anlamıyla doğruydu.
Goldilocks sandalyeyi o kadar çok sevdi ki üzerinde sallanmaya başladı. Sandalye çatladı, kırıldı ve yere düştü. Kız kalkıp başka bir odaya gitti. Üç yatak vardı, büyük, orta ve küçük. İlk olarak Goldilocks ilk yatağa çıktı ama çok yüksek ve sertti. Ortadaki yere uzandım, çok geniş ve yumuşaktı. Kız üçüncü, en küçük yatağa uzandı. Tam onun için haklıydı. Goldilocks kendini o kadar rahat ve rahat hissetti ki çabucak uykuya daldı. Ayı ailesi eve döndüğünde kız derin bir uykuya dalmıştı. Ayılar çok acıktı ve hemen masaya gitti. Kasesini görünce baba ayı gerçekten sinirlendi. Biri lapamı yiyordu. Homurdandı. Ayı anne de kasesine baktı ve daha az yüksek sesle homurdandı. Birisi benim kasemden de yiyordu. Ve ayı yavrusu boş kasesini görünce yüksek sesle haykırdı. Biri benim kasemden yemek yemedi, bütün yulaf lapamı yedi. Ayılar bir şeyin yanlış olduğunu kokladı, masadan çıktı ve etrafına bakmaya başladı. Baba ayı birinin sandalyesini hareket ettirdiğini ve korkunç bir sesle homurdandığını fark etti. Biri sandalyemde oturuyordu. Ayı anne sandalyesine baktı ve şikayet etti. Birisi sandalyemde oturuyordu ve onu yerinden oynattı. Ve sonra ayı kırık sandalyesine baktı ve tekrar yüksek sesle ağladı. Biri sandalyeme oturmakla kalmadı, onu kırdı. Üç ayı da dikkatlice yatak odasına girdi. Biri yatağımda uzanıp buruşturdu. Baba ayı korkunç bir sesle kükredi. Anne ayı ve biri yatağımda uzanıp buruşturdu, diye homurdandı. Oyuncak ayı yatağına baktı ve tekrar ağladı. Biri yatağımda uzanıyordu. Sonra kızı gördü ve ince bir sesle ciyakladı ve hala onun içinde uyuyor. Babam ve annem ayılar yatağa geldiler ve orada küçük bir kızın uyuduğunu gördüler. Goldilocks, bir ayı yavrusunun ağlamasından uyandı ve çok korktu, önünde üç ayı vardı. Anında evden atladı ve arkasına bakmadan gözlerinin baktığı yere koştu. Kız uzun süre koştu, çok yorgundu ve ardından ormanda kayıp kızını arayan annesini gördü. O zamandan beri Goldilocks her zaman annesini dinledi ve onun izni olmadan hiçbir şey yapmadı. Çok itaatkar, kibar ve iyi bir kız oldu.
Bir zamanlar hoş bir küçük kız varmış. Onu sadece gören herkese tatlı davrandı. Ama sevgili torununa ne vereceğini bile bilmeyen büyükannesi için en güzel ve en değerlisiydi. Bir keresinde ona kırmızı kadife bir şapka verdi. Ve bu şapka onun için çok uygun oldu ve başka bir şey giymek istemediği için ona kırmızı başlıklı kız demeye başladılar. Bir keresinde annesi, büyükannesine bir parça pasta ve bir şişe şarap götürmek istedi. Hem hasta hem de zayıf olduğunu söylüyorlar, bu onun için iyi olacak. Annesine yoldan kaçmamasını emretti. Aksi takdirde düşüp şişeyi kıracak ve sonra büyükannesi hiçbir şey alamayacaktı. Ve büyükannesine geldiğinde ona merhaba demeyi unutmasın diye. Kırmızı başlıklı kız itaat etti, hediyeleri aldı ve yola çıktı. Ve büyükannem zaten ormanın arkasında, köyden yarım saatlik yürüyüş mesafesinde yaşıyordu. Ve kırmızı başlıklı kız ormana girer girmez bir kurtla karşılaştı. Ancak kız, onun ne tür bir vahşi canavar olduğunu bilmiyordu ve ondan hiç de korkmuyordu. Kibarca selamladı. Kurt da çok terbiyeli davrandı. Bu yüzden kırmızı başlıklı kız kurda sevgili büyükannesine hediyeler getirdiğini söyledi. Ve büyükannesinin evine nasıl gideceğini söylerken, kurt kendi kendine sadece yaşlı kadını değil, güzel bir kızı da nasıl yiyebileceğini düşündü. Ve sonra kurt kırmızı başlıklı kıza güzel çiçeklerle dolu kocaman bir çayır göstermeyi düşündü. Kırmızı başlıklı kız, birçok harika çiçeğe bakarken, büyükannesine taze bir çiçek demeti getirmenin iyi olacağını düşündü, çünkü bu onu da memnun ederdi. Evet, yoldan kenara kaçtı ve çiçek toplamaya başladı. Bir diğerinin onu çağırdığı gibi, bir çiçekten biraz koparsa, daha da iyi olur ve peşinden koşar. Ve böylece ormanın derinliklerine doğru gittikçe ilerledi. Ve kurt doğruca büyükannesinin evine koştu ve kapıyı çaldı. Büyükanne orada kimin olduğunu sordu. Ve kurt, turtayı ve şarabı getirenin kırmızı başlıklı kız olduğunu ince bir sesle yanıtladı. Yaşlı kadın inandı ve mandala basıp içeri girmesini emretti. Kurt mandala bastı, kapı uçtu ve büyükannesinin kulübesine koştu. Büyükannemin yatağına koştum ve hemen yuttum. Sonra büyükannesinin elbisesiyle şapkasını başına geçirdi, yatağa gitti ve bekledi. Bu arada kırmızı başlıklı kız koşup çiçeklerin peşinden koştu ve taşıyabildiği kadarını aldığında büyükannesini tekrar hatırladı ve evine gitti. Kapının ardına kadar açık olmasına çok şaşırdı ve odaya girdiğinde büyükannesine seslendi.
Cevap gelmedi. Torun yatağa geldi ve gördü, büyükanne yalan söylüyordu ve şapkasını burnunun üstüne çekmişti ve çok tuhaf görünüyordu. Kırmızı başlıklı kız şaşkınlıkla büyükannesinin neden bu kadar büyük kulakları olduğunu sordu. Ve kurt bir büyükannenin sesiyle cevap verdi, daha iyi duymak için. Sonra kırmızı başlıklı kız, büyükannesinin neden bu kadar büyük gözleri olduğunu sordu. Seni daha iyi görmek için, kurt cevapladı. Ve kollar o kadar büyük ki kavraması daha kolay. Kırmızı başlıklı kız, kurdun ağzını görünce ve sadece büyükannesinin neden bu kadar büyük bir ağzı olduğunu sorduğunda, kurt onu atladı ve çığlık attı, böylece seni yiyebilirim. Ve nasıl da battaniyenin altından atlayıp zavallı kızı yuttu. Bu şekilde yeterince içen kurt tekrar yatağa girdi, uyuyakaldı ve elinden geldiğince horlamaya başladı. O sırada bir avcı büyükannesinin evinin önünden geçiyordu. Horlama işitti ve horladığı yaşlı kadına bir şey olup olmadığını merak etti. Eve girdi, yatağa gitti ve kurdun orada uyuduğunu gördü. Ve bu kötü adamı uzun süredir avlıyor. Onu bir silahla öldürmek istedi ama aklına kurt, belki de büyükannesini yuttu ve onun hala kurtarılabileceğini anladı. Bu nedenle ateş etmedi, ancak kurdunun ağzını genişçe açtı ve orada kırmızı bir bere parladı gördü. Bir kız ağzından fırladı ve büyükannesinin hala orada olduğunu söyledi. Avcı kurdunun ağzını daha da genişletti ve yaşlı büyükanne bir şekilde Red Riding Hood'un arkasından çıktı. Sevindiler, avcıya sarılıp teşekkür etmeye başladılar. Kurnaz bir kurda ders vermeye karar verdiler. Bir an önce büyük taşlar çıkardılar, kurdun ağzına ve karnına tıktılar ve onu avluya taşıdılar. Kurt uyandığında avcıyı gördü ve kaçmak üzereydi. Ancak taşların yükünü kaldıramadı ve yere düştü. Kurt ayağa kalkıp ağır karnını zorlukla karanlık ormana sürüklerken, bu üçünü de memnun etti. Onu bir daha hiç görmediler. Kurnaz kurda böyle bir ders verdiler ve kırmızı başlıklı kız, annesinin emirlerine bir daha asla itaatsizlik etmeyeceğine karar verdi.